Uçsa da keçi, uçmasa da keçi hikayesi var. Uzakta kayanın üstünde bir karaltı görmüşler. Efendim kayalık uzakta, bu da bir kayalığın ucunda şöyle bir karaltı. Bir tanesi demiş ki, aa keçiye bak, kayanın da ucuna kadar çıkmış. Keçi çıkmış oraya. Ötekisi demiş, kardeşim o keçi değil, kartal, büyük bir kuş. Sen yanlış görüyorsun. Yok canım demiş, keçi demiş işte bak gözünün iyice şey yap, dik, dikkatli bir şekilde bak keçi. Ötekisi kartal, bu keçi. Şimdi tabii bu anlaşılmıyor uzakta ama olacak bu ya, kartalmış demek ki, uçmuş, kanatlarını açmış, böyle boşlukta süzülmüş gidiyor. Tamam, belli ki keçi değil, keçi uçamaz. Bu sefer kartal diyen demiş ki bak gördün mü? İşte kartalmış, uçtu. Kayalıktan uçtu, kartal olduğu belli oldu. Ötekisi de işi inada bindirdi ya efendim, uçsa da keçi, uçmasa da keçi demiş. Bu neyi gösteriyor? Gerçekler kendisine ispat edildiği halde bazı insanlar inadı bırakmıyorlar. Efendim kendi yanlış fikrini efendim ısrarla savunuyorlar. Yanlış. Bu çıkmaz bir yol. Böyle bir tutumla ne ilim ilerler, ne irfan ilerler, ne adalet olur, ne hakkaniyet olur.